Hepinize merhaba arkadaşlar birlikte.
Sporcu kartları açacağız ama ne yapacağız babacığım?
Evet, iki efsane seriyi kıyaslayacağız arkadaşlar. O
Evet.
Evet.
heyecandan çok bağırdım. Sakin olalım. Evet arkadaşlar, iki efsane seri, futbol ateşi serisi ve süper final serilerini kıyaslayacağız.
Evet.
Ama burada Enes'le Berk kadro kapışması yapacak. Şöyle bir gösterelim. Evet.
Bakalım kim kazanacak?
Bakalım Berk dedi ki ben süper finali seçiyorum. Enes dedi ki ben futbol ateşini seçiyorum. Futbol ateşinin serileri arkadaşlar burada. Evet, burada da süper finalin serileri var. Kimler var? Şöyle mekanik adamlar var, efsaneler var, karizma adam, ondan sonra hareketin kralı.
King of Man.
Ama neticede süper final. Ben de ikisinden böyle azar azar aldım. Ben de varım bu yarışmada. O zaman en güzel kadro kapışması başlasın.
Başlasın.
Evet.
En eskilerden başlayalım.
İlk kimden başlayalım? En eskilerden.
Evet.
Berk sen de en eski biliyorsun. Mekanik Adamlar.
Mekanik adamlar.
İkilinin efsaneli serisi.
Evet, Berk mekanik adamlardan bir tane fazla almış. King of Man'den de bir tane fazla almış. Hadi bakalım.
Ve
Ya idare eder. Güzel. Kevin De Bruyne, Beşiktaşlar sever. Aboubakar var.
şu an ben öndeyim çünkü daha Berk kaçmadı.
Hadi bakalım Berk.
Asıl ben öndeyim.
O Benzema,
Asıl ben
Oo benim
Alvarez.
öndeyim.
Güzel. Dur bakalım. Burada kazananı abonelerimiz belirliyor.
abonelerimiz
Şöyle göstereyim.
Ben açtım.
Aç bakalım.
aynısı. Aa yok. Sadece
Hagi, Rooney, Enes Ünal.
Oo, Hagi geldi. Evet, Rooney, Enes Ünal.
Çok güzel kartlar çıkıyor.
değişmiş.
Evet, Totti, Kevin De Bruyne.
Totti gelmiş.
Evet, Totti gelmiş. Ama Berk Hagi ile Rooney ile önde.
Önde.
Evet, şöyle gösterelim.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Herkes tatil havasına girmiştir.
Keyifleriniz nasıl? Karne alıyoruz. Karne almamıza 3 gün kaldı arkadaşlar.
Oo, karneler var ya, efsanedir. Takdir, teşekkürler, havada uçuşuyor. Gel bakalım.
Onur. Ve burada
Oo, Zaniolo, Volkan Demirel güzel.
güzel.
Zaniolo geri gelecek diyorlar, bakalım.
Arkadaşlar.
Messi.
Daha sözünü bitirmeden Messi geldi. Hem de Barça Messi. Şöyle bence bu Messi Prime Messi.
Evet.
Maldini, Carvalho.
Erken sevinmememiz lazım.
Bence de.
Sergen, Ronaldo, Buffon.
Oo, bu ne ya? Messi, Ronaldo, Sergen, Hagi. Ne yapıyorsun Berk?
Bence senin erken sevinmen lazım.
<laughs> Bence de erken söylemen lazım. Ama bu kartlar böyle ya. Mekanik adamlar böyle. Gel bakalım.
Ve burada
Zalımın oğlu Volkan geldi. Hadi bakalım Berk.
Arda Güler, Ronaldinho.
Arda geldi. Ronaldinho geldi. Çok güzel. Yani arkadaşlar mekanik adamları sevdiğimiz, özlediğimiz kadar varmış demek ki.
ve Hernandez, Devam.
De Jong geldi. Courtois geldi. Tamam. Şimdi sırada son.
Son futbol ateşimiz var.
Gelsin bakalım.
Gelsin Drogba.
Oo! Drogba geldi. Dybala geldi. Bernardo Silva geldi. Çok güzel kartlar geldi.
Evet.
Bence ikinize de çok güzel kartlar geldi.
Arkadaşlar,
Şöyle. Evet.
bu yeni yılda Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'a hangi futbolcular gelir?
Ya da hangilerinin gelmesini istersiniz diye sorabiliriz.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne yapalım?
Hangisinden? Bence şuradan devam edelim.
Bence bomba seriden devam edelim.
Sen de karizma adamlardan devam et. Hadi bakalım, gel bakalım.
Ve o şansa bak.
Oo, bir hologram var. Neymar güzel. Şöyle Amokachi Beşiktaşlıydı.
Ve Dzeko güzel güzel.
Dzeko çok güzel.
Harika.
Al-Musrati, Mamardashvili.
Al-Musrati güzel.
Bence de.
Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Bir de en önemlisi hype atın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizden ricam kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı, like atmayı ve yorumu sola kaydırıp hype atmayı unutmayın.
Ve burada Talisca
Talisca güzel. Evet, şöyle Koman geldi.
Coman.
Luka Modric ve Barella.
Barella güzel. Bakalım yani şimdiden erken sevinmemek lazım.
Doğru diyorsun.
Finale doğru efsane kartlar gelebilir.
Ve burada Zidane, Saka.
Zidane, Saka. Hadi bakalım. Musiala. O Batshuayi geldi.
Batshuayi.
Hadi bakalım şimdi aynı seriden mi?
Kim var?
Tamam. Yamal geldi.
Yamal.
Palmer geldi. Güzel. Bu kartları seviyoruz. Futbol için seviyoruz. Süper finalin tüm serilerini seviyoruz. Hadi bakalım şöyle. Gel bakalım. Evet Berk, sendeyiz. Bakalım kim gelecek?
Neymar.
Neymar.
Cannavaro.
Cannavaro geldi. Güzel efsaneler de geliyor.
Güzel güzel.
Yalnız şöyle Pele, Maradona, Messi, Ronaldo'ları ayıralım ya. Bak mesela şöyle Messi. Nerede Ronaldo? Nerede? Ronaldo. Tamam mı? Pele, Maradona gelirse de ayıralım.
Ve böylece Hagi, Sara.
Hagi geldi. Gabriel Sara. Sende de Hagi var. Sende de Hagi var.
Ben bekle, ben biraz yavaş açtım, sen hızlı açtın.
Dur bakalım, dur bakalım. Dur, sendeyiz. Ernest Muçi geldi.
Ernest Muçi, Beckenbauer.
Beckenbauer geldi. Şöyle İlkay Gündoğan demişken
İlkay Gündoğan demişken kardeşim.
Kardeşi İlkay Günbatan.
Maximin geldi.
Evet güzel.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şimdi Alfa Power.
İlkay Gündoğan Galatasaray gelir diyorlar, bilmiyorum. Hakan Çalhanoğlu ya bu Galatasaray ne yapıyor arkadaşlar? Messi'ye bile teklif etmiş. Gel demiş.
Yüzünden Musa Sow.
Cengiz, Musa Sow.
Ve burada Sierra Bellingham.
Evet, şöyle Cemal Musiala, Bellingham. Hadi bakalım Berk.
Hadi burada PSG çıksın. PSG hiç çıkmadı.
Yani kim gelsin takımınıza?
Tavernier, Trossard.
Ve Trossard geldi. Yani Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Galatasaraylı kimi gelmesini isterdiniz? Hangi futbolcu gelsin isterdiniz?
Ve burada
Şöyle Pedro var. Trabzon, Palmer,
Pardon.
Vinicius Junior, Nunes.
Vinicius, Nunes geldi. Şöyle göstereyim. Var ya bir şey söyleyeceğim.
Şimdi devam edelim.
Biliyorsunuz arkadaşlar bu kartları sizlere dağıtıyoruz. Yine bu kartları, açtığımız tüm kartları abonelerimize dağıtmaya devam edeceğiz. Sadece yorum yapın, like atın, hype atın.
Favoriniz hangisi arkadaşlar?
Yorumlara yazın.
Benim favorimi söyleyeyim mi? Benim favorimi söyleyeyim mi? 1, şu, 2, futbolcunun son serisi. Bir de şu seri.
Evet. Burada
Balak. Oo, kayıp. Bak bu seri niye seviyorum biliyor musun? Son seriyi. Ne kadar efsane varsa burada var.
efsaneler. Ben Fener'den gidiyorum var ya, Fenerler çıkıyor.
Şöyle. Messi geldi.
Messi, Messi, Salah, 1,
Romario geldi. Salah geldi. Wirtz geldi. Bir Messi'miz var. Ayıralım onu şuraya.
Düşünsene Galatasaray'a Ronaldo geliyormuş. Oo, Quaresma.
Oo, bir dakika. Ben bir şey söyleyeyim sana. Beşiktaşlar kesin seni seçer Enes. Quaresma geldi.
Bence de
Burada kim var? Evet, Martinez. Bu da Galatasaray'a gelebilir diyorlar Muslera'nın yerine. Ama Quaresma bence Beşiktaşlar seni seçer.
beğenir.
Jude Bellingham, Leonardo Martinez, Seviyor.
Guardiol, Martinez, Eusebio idare eder.
Burada kim var?
Michel Platini var. Ve Enes Ünal var.
Enes Ünal.
Enes burada sende de geldi. Farklı bir kartla. Şöyle. Hadi bakalım. Enes adaşını iki kere bulduk. Farklı kartlarda.
Ronaldinho, Cole Palmer, Beckham, Odegaard,
Ve Beckham var. Odegaard var.
Burada
Merih Demiral. Sonra evet Beckham var.
efsane kart.
Bak çok güzel yapmışlar.
Çok güzel.
Farklı farklı pozlarda.
Toni Kroos, Orkun Kökçü, Arjen Robben, Rice.
Ve evet Rice geldi. Güzel. Arkadaşlar şu kartta 4 tane futbolcu çıkıyor.
Şimdi
Bir kart bir şeyde 4 tane geliyor.
sıra kutularda.
Bende bir tane kalmış.
Dur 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 bakalım.
Ha, pardon Berk.
Dur bakalım.
Haaland, Roberto Carlos,
Haaland geldi. Carlos Fenerbahçe formasıyla.
Carlos.
Barış Alper Yılmaz, Pedri,
Barış Alper. Bir dakika dur. Barış Alper'in şu pozu çok ilginç. Evet. Değişik ama güzel bir pozda geldi. Evet şimdi kutulardayız. En eski kutudan başlayalım.
Eskiden gidelim. Evet.
Tamam hadi bakalım. Bunda hologram da geliyor.
Ve
Kim var? Evet Robert Lewandowski.
Lewandowski.
Harry Kane geldi.
Şöyle defter gibi açalım.
Şöyle.
En sevdiğim defter şeklinde açmak.
Şöyle bakalım. O dur. Hemen şöyle bakalım. Evet Xabi Alonso var. Müller var. Torres var. Sonra Tete var. Bellingham var. Havertz var. Evet Ivan Perisic var. Güzel.
Evet.
Şimdi sırada Berk. Karizma adamlar. Sticker'da kim var?
Benzema,
Karim Benzema var. Bu kim?
Emre Can,
Emre Can. Oo, çok değişik bir poz. Müthiş bir gol değil mi ya? Yani müthiş bir vuruş pardon. Umarım gol olmuştur. Hadi bakalım.
Barella, İlkay Gündoğan, Valverde.
İlkay Gündoğan. Ve Valverde ve Lampard geldi.
Lampard.
Maradona geldi.
Maradona.
Evet, Maradona gelirse ayıracağız demiştik.
Oo, efsane.
Amrabat. Cavani.
Evet, Amrabat geldi ve Cannavaro geldi.
Cannavaro.
Şimdi
Yedi kutular açıyoruz.
hadi bakalım, aç bakalım. Gel bakalım.
Evet.
Oo, Wesley Sneijder.
Oo.
Drogba da sana geldi değil mi?
Evet.
Wesley Sneijder, Emiliano Martinez. Abi bir dakika, şu tarafta kimler var? Evet. Mert Günok geldi. Burada Hugo Sanchez geldi. Bu da güzelmiş. Şöyle bıraktım.
Şimdi burada da oo.
Evet, Guti Beşiktaş'ın efsanelerinden.
Burada kim var?
İşte Platini vardı daha önce. Van Dijk, Zeki Çelik geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Hadi bakalım Berk. Dur bakalım, bakalım, bakalım. Kim var burada?
Güzel, çok güzel.
O Bellingham geldi.
Bellingham.
Bu da sticker yapışıyor şöyle.
Vinicius Junior Vini.
Vinicius ve Arda Real Madrid formasıyla çok güzel.
Messi, Osimhen.
Osimhen, Messi vardı sende.
Evet.
Osimhen geldi.
Ama Osimhen'in yeri başka.
Sonra bakalım. Evet şöyle. Ama bunlar vardı zaten. Şöyle baktığımızda Messi burada. Messi burada. Maradona'sı var. Berk'in. Diğer kartlar da burada. Gerçi burada da şey var. Messi, Arda, Hagi. Yani Berk'in kartları bunlar arkadaşlar. Enes'in kartları da burada. Enes'te Guti, Wesley, Drogba, Quaresma, Talisca, Kayt.
Efsaneler.
Oo Enes.
Hı.
Sen, Drogba da var. Bence yani sanki sen öndeymişsin gibi ama evet, benim kartlar burada.
Eyvallah.
Benim kartların süper finalini Enes ters olsun bu defa.
Ben pardon.
Bu defa ters olsun. Şöyle pardon Berk'cim. Kartı yere düşürdüm.
Evet öyle olsun. Ters.
O zaman hemen başlayalım.
Mantıklı.
Bir dakika dur.
Açmaya başlayalım.
Sizinkiler şöyle dursun. Benim kartları karıştırmayın. Şöyle. Hatta şunu şöyle kenara at. Evet, benim kartlar burada. Açtıklarınızı buraya.
King of Man'den Bale.
Gareth Bale geldi. Kenan Yıldız geldi.
Kenan Yıldız çok güzel.
Evet şöyle Felix. Şöyle Højlund geldi.
Evet.
Kenan Yıldız.
Aynısı.
Yine mi aynısı? Ah be, şansa bak.
Evet.
Hadi bakalım benim şansıma bakalım.
Bu da benim şansım.
Belki en güzel. Şuradan var ya, bütün yıldızları burada topluyormuşum ben de.
Oo, efsane olurdu valla.
Dur bakalım.
Vičić'i,
Vinicius, Totti güzel.
Totti, Mamardashvili, Talisca.
Buradaki Mamardashvili, Talisca.
Bugün Talisca'yı her kartta bulduk neredeyse.
Tamam bir dakika dur. Ver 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 benim kartlarım hemen buraya. Karışmasın sizinkilerle.
Ki o Pepe geldi.
Pepe.
Van Dijk ama Pepe Beşiktaş formasıyla gelmiş. Bak bak. Beşiktaş formasıyla. Sırada
Vinicius'da taç var, gördün mü baba?
nerede?
Kral tacı.
Yani Ballon d'Or'u alamayınca burada da gönlünü yapmak için taç vermişler. Bir Pepe daha geldi. Farklı gelsin. Onu buraya hemen sergileyelim. Hadi bakalım Berk. Berk var ya, o jet hızında açıyor. Ruben Dias. Oo, Van Hooijdonk geldi. Güzel. Şöyle bu adamı hatırlayanlar yazsınlar. Frikikleri penaltı gibi kullanan adam. Hadi şurada bir...
Gelsin.
Oo, Ronaldo. Bak ben ne dedim? Bana güzel kartlar gelecek dedim.
Carlos.
Ronaldo, Carlos, Cavani.
Efsaneler.
Oo, Carlos. Bir tane de Carlos burada var.
Roberto Carlos, Fenerbahçeli.
Fenerbahçe formasıyla. Rodri, Rossi. Gel bak.
Gelsin mekanik adamlardan. Yine Carlos.
Vardı. Yine aynısı geldi. Gel bakalım, gel bakalım.
Alex, Hakan Çalhanoğlu.
Oo, Alex, Hakan Çalhanoğlu. Bir dakika ya, bana hep böyle Fenerbahçe ağırlık geldi sanki böyle. Talisca.
Ve burada
Kim var? Evet, Omar Colley geldi, Cavani geldi. Şöyle yapayım bir dakika.
Cavani.
Şöyle.
Rossi.
Bir dakika, kaç tane Fenerli geldi bana? 1. 1, 2, ondan sonra 3, 4, 5. 5 tane Fenerli geldi. Bir tane Beşiktaş, hiç Galatasaraylı gelmemiş bana.
Son kart.
Son. Aa, aç bakalım.
Tam lafın üstüne
Buradan bir de Galatasaraylı geliyormuş.
tatlıca bir gelsin.
Yine Fenerbahçe ama Pele geldi.
Pele.
Evet, Maradona Berk'e çıkmıştı.
Aynı kartta bir de.
Evet.
Hem de aynı kartta Pele de bana geldi.
Evet, Pele çok güzel kart.
En güzel kartlar.
Efsane ikili.
En güzel kartlar bende var.
<laughs>
En güzel kartlar bende var.
Evet, çark beşli.
Bende var.
Çark beşli. Evet, şöyle.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olup like atmayı tavsiye edin arkadaşlar. Size çok seviyoruz.
Kim kazandı arkadaşlar, yorumlara yazın.
Evet. Yazın. Evet.
Size çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.